Ülkemizin Alevileri eşit yurttaşlık haklarından yoksun tutulmak yanında ne yazık ki keyfi uygulamalara da muhatap oluyor. Sarıyer e, Armutlu Cemevi Başkanı Zeynep Yıldırım'ın yirmi dört Temmuz iki bin on sekizden beri yürürlükteki yasalar nezdinde bile açıklaması olmayan bir şekilde tutuklu olması bunun göstergelerinden. Böylesi davranışlar açık ki sadece onun değil, ait olduğu kimliğin de kriminalize edilmesi anlamına geliyor. Zeynep Yıldırım'ın e, şahsında karşılaşılan davranış mevcut anayasanın yirmi dördüncü maddesi başta olmak üzere Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin üç, beş, dokuz ve on birinci maddelerinin de açık ihlali. Halen e, ülkede, e, ülke çapında yaşadığımız korona salgını her türden kimliksel ayrımcılık yanında diğer keyfi uygulamalara son verilmesini e, daha da zorunlu kılıyor. E, Zeynep Yıldırım'ın derhal serbest bırakılması e, biricik hukuki ve vicdani davranıştır.